Bir sürü influencer'a bir sürü P R paketi geliyor. Bana da geliyor. Ama yüzde biri kadar geliyor. Ben şimdi P R paketlerini göstereceğim size, bana gelenleri. Yaklaşık bir senedir <laughs> yaklaşık bir senedir ben bunları biriktiriyorum bir tane <laughs> P R videosu yapmak için. Yaşasın, artık bir P R videosu ben de yapacağım. Başlayalım. En güzeli de en sonda. Arya Bektaş'ı biliyorsunuzdur zaten. E, Hola diye bir markası var. Bir sürü şey göndermiş. Bir kaliteli bir kutu açma videosu gelmez bu arada. Ben hala ağzımda kale. Bir kutuda üç ürün. Daha önce hiç böyle şımartılmamıştım. <laughs> Son paketi de açalım. Sonra hepsini beraber göstereceğim. Kalemi kırdım. P R paketi dediğim böyle olur kardeşim. Çok deneyimim yok. <laughs> Ee, Ordinary markasına geçiyoruz. Sephora'dan gelmiş. Şöyle bir yazı yazmışlar. Hem de el yazısı, birileri uğraşmış yani. O kadar iyi hissettim ki kendimi, sevilmek kadar güzel bir şey yok. Allah'ım, bakım kremleri. Sonunda sadece yüzümü yıkamayacağım. Ben de yüzüme ürün süreceğim. Abi influencer olacaksın bu hayatta ya gerçekten baba ya. Bu dört ay öncesi. <laughs> dört ay öncesinin P R paketi. Bir sürü ruj var. Şöyle bir New York ticket'ı var arkadaşlar. Ee, o kadar uzun sürdü ki benim bunu açmam. Bu ticket artık bitti. Boşuna gitti yani. Kaçırdım ben uçağı. Rujlar. Artık rujları çıkartıp kutuyu çöpe atabilirim. Bu ürün çok ağır bir ürün. Şöyle açacağım. İçinde sekiz tane fondöten var. Kendi rengim olanı seçtikten sonra geriye yedi tane kalıyor. Ben bu yedi taneyi tanesi <laughs> bir liradan satsam. Ben böyle P R paketlerini seviyorum abi. Şöyle kaliteli olacak ya. Yani şu da bir camımsı bir madde olduğu için bu bile para. Yapmam ben öyle şeyler. <laughs> Neyse, son pakete gelelim arkadaşlar. Cıvımayalım yani. Yani ben bu markadan da hediye almaktan çok sıkıldım artık, anlıyor musunuz? Ya yeter ya. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu kadardı. P R, paket açılım. Yeter.